Bunu bilesiz diye size söylemeye geldim. Ha, uyarı yani.
Uyarı ha. Yürü lan. Yürü.
Teslim oluyor musunuz, olmuyor musunuz?
Ulan bana bak bana. Ben seninle sonra görüşeceğim, sen merak etme.
Reşo! Nihe! Nihe!
Aa!
Ne dedin kardeş?
Hepimiz kardeşiz. Bu kavga ne diye yaşamak dururken bu öfke ne diye dağlar oy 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 dağlar oy oy.